Evet arkadaşlar, bugün cuma. Evdeyim yalnız çünkü Markus iş arkadaşlarından işte bu Noel kutlamalarını da vesaire falan önceden yapıyorlar. Ve ben biraz internette araştırdım. Mavi boya saçını en güzel nasıl çıkartabilirsin gibisine. Ee, geçenlerde aldığım şampuanla sadece maalesef ya ben doğru düzgün uygulamadım. Çünkü aslında deniliyor ki bunu sürdükten sonra her duş yaptığında veya saçlarını yıkadığında en az bir yirmi dakika bırakacaksın ve ben sabırsız birisiyim. Ben yirmi dakika duşun altında kalamıyorum bundan. O yüzden araştırdım, ettim ve duydum ki vitamin C tozu ile bunu karıştırıyormuşsun arkadaşlar. Saçlarına sürüyorsun, tamam mı? Ondan sonra bir saate kadar bekletiyorsun ıslak saçlarını. İlk önce ıslatacağız saçları. Ondan sonrasına bir saat kadar, ondan sonra bayağı bir boya çıkartıyormuş. Evet, böyle biraz biraz çıkartacağız. Banyodayız ve saçlarımın şimdiki hali, bakın şöyle bir yapayım. Çünkü sonra bir şey yaparım, gösteririm size. Aslında açıldı saçlar da daha çabuk olsun diye. Yanıma şimdi ne aldım arkadaşlar onu söyleyeyim. Şu sonra lazım olacak. Bu ondan sonra D M'den aldığım vitamin C tozu. iki euro falandı. bir doksan beş mi öyle bir şey. Şöyle bir şey, sonra saçları bundan saracağız. Ve tabii ki bunun hepsini şunun içinde yapalım arkadaşlar. İlk önce şu vitamin C'yi açalım. <laughs> İçinden çıkan şeye bakar mısınız? Bu tabii ki hiçbir şey. İçinde toz var. Bunun yarısını bence kullanayım ben şimdi. beş kaşık yapayım. Hı, yarısı gitti. Şöyle görüyorsunuz. Evet ve şu ne kadar koyacağımı bilmiyorum gerçekten. Çok sulu olmayacak, çok koyu olmayacak. <laughs> Bakın şöyle bayağı bir sulu kıvam. İlk önce saçlarımı bayağı sıcak bir şekilde yıkayacağım ama yıkamak değil, ıslatacağım. Ondan sonra bunu süreceğim arkadaşlar.
Biraz havluyla kurutacağım. Çok da olmasın. Çok da... Şimdi alıyorum bunu ve bir türlü saçların her tarafına yapmaya çalışacağım. Çünkü tabii ki bazı yerleri yapıp da bazı yerleri yapmazsanız o zaman lekeli olabilir. Bunu arkadaşlar, bu işlemi saçlarınızı açmak için de kullanabilirsiniz. Tabii ki em, kimyasal şeylerden daha iyi. Yani saçınızı o kadar mahvetmez. Bunu yaptıktan sonra saçlarınız biraz kuru olacakmış. Ama tabii ki gene de diyorum, em, kimyasal açıcıları yani kullanarsınız, kullanırsınız yani. O tabii ki daha berbat saçlarınızı mahveder. Evet, şöyle. Şimdi şundan bakalım yapabilecek miyim? Evet, tam olarak elli beş dakika oldu. Şimdi ben soyunana kadar, duşa girene kadar vesaire falan tam bir saat olacak. Em, buradan bayağı bir ıslandı falan. Dikkat edin arkadaşlar, buradan falan akıyor çünkü. Em, Allah göstermesin, gözünüze falan gelmesin. Sonuçta vitamin C tozu ve yakar diye düşünürüm. Em, dikkat edin. Dediğim gibi şimdi ben bir yıkayayım şunu. Evet arkadaşlar, duştan daha yeni çıktım. Saçlarımı çok az bir havluyla kuruladım ve doğrusunu isterseniz hiç ama hiç memnun değilim. Çünkü çok az, bilmiyorum bunu da görüyor musunuz? Şöyle biraz çok az. Gerçekten şuradan belki biraz belli oluyor. Çok az bir mavi çıktı. Çok az bir su, mavi su aktı. Ve tamam kurutayım ama yani ben dedim ki şimdi böyle tam açık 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 böyle pastel mavi falan olur ama kurutayım saçları ve göstereceğim.
Evet, kuruttum ve şimdi de bu hali arkadaşlar. Sanki bana öyle geliyor ki ve belki bunu düşünmek ve görmek istiyorum. Sanki biraz açıldı gibisine. Temin um, baktım internette ne olabilir gibisine. Ya çok az vitamin C tozundan kullandık veya çok fazla bu şampuandan kullandık ve belki de çok fazla köpürttük saçları gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapacağız? Bugün cuma, yarın cumartesi. Yarın ben gene D M'e gidiyorum. Ondan sonra tekrardan şu, pul, şu tozdan alacağım. Full bir buçuk paket ve çok az şampuan ve kuru saça uygulayacağım arkadaşlar. Öyle de bir deneyelim. <clears throat> Bu video daha burada bitmedi. Şimdi sen mavi boya kazandın. Ama ben seni yeneceğim. Yarın görüşürüz. Selam. Bir hafta sonra gene banyodayız. Saçlar şu halde. Bir hafta geçti arasından. Bir iki sefer, yok iki üç sefer yıkadım saçlarımı. Sanki şurası bir açılmış gibi. Ama neyse, bugün ikinci deneyimiz kuru bir şekilde kuru saçlara. Malzemelerimiz gene tekrardan iki paket. Bakın şunun, bunda çok az var, yarı kadar var. Bundan da biraz daha katacağım. Allah düşme. Yine şu şampuan, bundan az koyacağım. Ondan sonrasına gene şöyle bir kabımız. Kap, iki tane eldiven. Sonra karıştırmak için kaşık. Bir sonra saçlarımızı sarmak için şu folyo. Bilmiyorum, bitti bitecek inşallah yeterlidir. Başlıyoruz. Şunları şuraya koyayım. Kap. Kabın içine geçen sefer kullandığımız vitamin C tozu. Ben biraz daha koyacağım. Çünkü saçlarım uzun. Bitte?
Kannst du mir das Piratenkopftuch runterschmeißen?
Ich habe hier zwei.
Nimm das Neuere.
Yarı paketi koyduk. Şimdi bundan bir yarım daha koyacağım. Bakın şu kadar oldu. Bayağı. Şampuanımız. <laughs> Karıştırayım. Sizce yeterli olur mu? Yeterli olmazsa gene de var elimizde. Eldivenleri giyelim. Başlıyoruz. Allah düşmesin. Kokusu bir tuhaf. Daha yeni farkına vardım. Kuru saçın üstüne.
Bu sefer böyle krem tarzında yaptım. Yani kıvamında yaptım. Bu da bitti. Okey, tamam, hepsini sürdük. Şimdi saralım. Böyle gene bir saat bekletiyoruz. Ondan sonra duş yapacağım. Belki duştan önce gösteririm. Ondan sonra arkadaşlar yıkadıktan sonra bakalım nasıl. Bu sefer dediğim gibi kuru saça ve daha fazla toz, daha az şampuan, köpürtmeden etmeden dikkat ettik. Sürdük. Bütün vitamin C şeyleri buraya döküldü zaten. Ve görüşeceğiz sonra. Bir saat oldu. Geldik. Çıkartıyoruz. Çıkartalım mı? Valla bu sefer de olmazsa artık ne yapayım? Bırakacağım. Köpüklerinde falan hiçbir mavi boyası yok. Sanırım bu da olmadı. Evet, duşa gidiyoruz ve bakalım sonuç nasıl olacak. Evet arkadaşlar, karşınızdayım. Duşumu yaptım, saçlarımı kuruttum. Duş yaparken hiç ama hiç mavi su akmadı. Ve görüyorsunuz ki hiçbir şey olmadı. Yani bana bana hiç hiç gelmiyor. Sonuçta gerçekten gördüğüm gibi duşta hiçbir şey yoktu. Ee, ne oldu onu söyleyeyim ben size. Saçlarım yumuşacık. Gerçekten yumuşacık, pamuk gibi. Ama bu sonucu elde etmek istemedik. Biz boyayı çıkartmak istedik. Ee, maalesef bu deneyde, çünkü akmadı arkadaşlar. Ne boyaymış. Gerçekten ne boyaymış. Türkiye'den getirtmiştim. Bakalım artık ne olacak. Artık birkaç hafta, birkaç ay daha böyle taşıyalım. Ondan sonra görürüz. Belki zaman zaman açılır. Belki Bilmiyorum arkadaşlar ama deneyimimiz böyle. Sonuçta gerçekten bir facia ile bitmedi. Saçlarım dökülebilirdi. Her şeyde de denemeyin. Evet, pahalı değildi. Sonuçta o toz iki euro falan bir şeydi. Şampuan da zaten birkaç sent galiba. O yüzden beş euro, altı euro falan yaptık. Sonuçta gerçekten kimyasal bir şey yapmadık. Saçı hiç ne yakmadı, saçlarımı yakmadı. Öyle hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Sadece dediğim gibi saçlarım pamuk gibi. Gerçekten saçlarım pamuk gibi. Ama rengini görüyorsunuz. Evet. Yine yeni bir şey duyarsam, bir şey daha denemek istersem gösteririm. Ama bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Denemek isteyen varsa deneyin. Gene de belki sizin boyanız belki daha iyi veya daha kötü veya daha um, açılacak bir kıvamda ve belki benimkisi çok <laughs> tam boya. Bilmiyorum artık. Saçları mahvetmiyor, hiçbir şey yapmıyor saçları. Dediğim gibi yumuşacık oldu bile. Ama benden size tavsiye, kuru saçı yapın daha iyi ve kuru saçta bu yumuşaklığı elde ettik. Ama dediğim gibi bunu zaten elde etmek istememiştik. Ve bir dahaki videoda, vlogda görüşmek üzere. Bay bay.